Cümle türleriyle beraberiz. Cümle türleri diyecek olduğumuzda ne anlamamız gerekiyor? Esasında farklı dil bilgisi kitaplarında farklı şekillerde karşımıza çıkan bir konudur. Ama burada gelenekselleşen bir dil bilgisi mantığında düşünecek olduğumuzda biz cümle türlerinde yapısına göre, yüklemin türüne göre, yüklemin ya da ögelerin yerine göre ya da anlamına göre şeklinde bir sınıflandırma üzerinden cümle türlerini işleme yoluna gideceğiz. Yapısına göre cümleler diyecek olduğumuzda cümlelerin bildirdikleri yargı sayısına ve ögelerin yüklemle olan ilişkisine göre değerlendirmesini yaparız. Buna göre cümlede bir ya da birden fazla yargı var mı, yok mu? Bunun mantığı üzerinden ilerleriz. Başka bir deyişle birden fazla cümle bir araya gelip bir cümleymiş gibi görünebilir. Biz bunların çözüm, çözümlemesini yaparız. Örneğin Ayşe Hoca ders anlattı diyecek olduğumuzda tek bir yargı, Ayşe Hoca ders anlatacağını söyledi iki yargılıdır. Söyledi bir yargı, anlatacağını da ikinci yargısıdır. Dolayısıyla burada esasında iki tane cümle söz konusudur. İç içe geçmiştir. İşte yapısına göre çözümlemede biz bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Yapısı bakımından cümleler basit, birleşik, sıralı ve bağlı olmak üzere dört ulamda incelenir. Biz dört kategori üzerinden götürmeye çalışacağız. Buna göre basit cümle diyecek olduğumuzda basit cümle ne demek? İçerisinde tek yargı, tek fiil, dolayısıyla isim veya fiil cinsinden tek yüklem bulunan cümledir. Başka bir cümleye bağlanmaz, yani bağımsız bir cümledir. Tamamladığı ya da onu tamamlayan bir cümlecik yan bir yargı söz konusu değildir. Örneğin seni seviyorum diyecek olduğumda burada tek bir yargı var, o da sevme yargısıdır. Sabahtan akşama kadar seni düşünüyorum cümlesini ele alalım. Cümle ne kadar uzun olursa olsun fark etmez. İşin içerisinde tek bir fiil varsa, yani bu fiilin haricinde fiilimsi ya da yan yargılar yoksa bu basit bir cümledir. Peki birleşik cümle ne? Birleşik cümle bir temel cümle ile onun anlamını tamamlayan en az bir yan cümleden meydana gelen cümle çeşididir. Lütfen dikkat. Bir temel cümle yargısı yüklem olacak ama en az onu tamamlayan bir tane yan yargı olması gerekir ki birleşik cümle olabilsin.
Bu şekilde bakacak olduğumuzda temel cümle ile yan cümlenin bir araya geliş şekillerine göre birleşik cümlenin farklı farklı versiyonları, türleri karşıma çıkabilir. Yani birleşik cümle kendi içerisinde ayrılır. Bunlardan birincisi girişik birleşik cümle. Bunun üzerinde duracağız. Girişik birleşik cümle dediğimiz olay ya da bu tür cümlelerde yan cümlecik temel cümleciğin herhangi bir ögesi olabildiği gibi bir ögenin parçası da olabilir. Girişik birleşik cümleler fiilimsilerle ve çekimli fiillerle kurulur. Özellikle fiilimsilere dikkat ediyoruz. Yani şöyle düşüneceğiz. Bir temel cümlenin yargısı yüklemi olacak. Bu yüklemin haricinde cümlede fiilimsi var mı diye bakacağım. Örnekler üzerinden daha açıklayıcı olacağız. Seni sevmek dünyanın en ümitli işidir. Bir kere buradaki yüklem ne? Temel yargı ne? Dünyanın en ümitli işidir. Burası bir yüklem. Onu tek başına bu arada bir cümle zaten yapabiliyor. Ama ayrıca bu cümlenin içerisinde bir de seni sevmek yargısı var. Cümleciği var. O cümlecik ile temel cümlecik beraber kullanılmış. Dolayısıyla cümlenin içerisinde yan cümle var. Evet, bu girişik birleşik cümledir diyeceğiz. Çünkü orada ma, ış, mak eklerinden bir tanesi var bir kere. Dolayısıyla girişik birleşik cümle yapar. Korktuğundan bir türlü dışarı çıkamadı. Çıkamadı. Bir temel yargım, bir temel yüklemim var. Önce onu tespit ediyorum. Peki bunun haricinde cümlede fiil anlamını veren, hareket, iş, oluş anlamını veren bir şey var mı? Evet, fiilimsi var. Hangi fiilimsi var? Korktuğundan ifadesinde görünmeyen bir dık var orada. Tuk ifadesi de, olarak değişmiş, duğu şeklinde diye karşıma çıkmış. Dolayısıyla fiilimsi var mı bu ifadede? Var. Demek ki bir yan cümlesi vardır diyeceğim. O da girişik birleşik cümle yapacak. Oralarda dolaşan insanlar her yerde seni anmış diyecek olduğumda. Burada temel yargı anmak. Onu bulduk, bir kenara koyduk. Ama etraf e, ama öbür tarafına bakacak olduğumuzda oralarda dolaşan diyecek olduğumuzda bir an eki var, sıfat fiil ekidir. Biliyorsunuz anası mezar dikecekmiş biçiminde karşımıza çıkar sıfat fiil. E, dolayısıyla o kullanılmışsa tamam, bu da yan cümlecik var. Bu cümleyi girişik birleşik cümle yapar diyebiliriz. Bu neydi? Girişik birleşik cümlenin özelliğiydi. Peki birleşik cümlenin diğer türü ne? İç içe birleşik cümledir. İç içe birleşik cümle şöyle düşüneceğiz. Cümle cümle içinde olacak. Cümle nasıl cümle içinde olacak? Bir kere temel bir yüklem cümlesi olacak. Ama onun içinde onu bu şekilde kendisine bağlayan bir cümlecik daha olması gerekiyor. Ama o da bir cümle bütünlüğünde olacak.
Bir temel cümleyle herhangi bir sebeple onun içinde kullanılan bir yardımcı cümleden oluşuyorsa biz ona iç içe birleşik cümle adını vereceğiz. Yardımcı cümle de temel cümle gibi bağımsız bir cümle yapısındadır. Buraya dikkat. Benim iç cümlem kendi başına da kullanılabilecek bir cümle olması gerekir. Asıl yargı nerededir? Asıl yargı temel yüklemdedir. Bunu göz önünde bulunduruyorum. Buna göre, buna göre seni seviyorum dedi. Dedi aslında burada temel cümledir. Kim dedi? O dedi. Onu çıkar şöyle bir temel cümlem. O dedi. Ha, iç cümlem ne? Seni seviyorum. Peki onu da çıkarttım. Seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Kendi başına da bir cümle. Ama dikkat ederseniz seviyorum cümlesi dedi cümlesinin içine yerleştirilmiş. Yani tırnakla doğrudan bir anlatım cümlesini alıp buraya koyacak olursanız o zaman iç içe birleşik cümle oluyor. Zaten iç içe birleşik cümleler aynı zamanda cümlede anlam mantığında kuracak olursak doğrudan anlatım cümleleridir. Yardımcı cümle ana cümle içinde bir tamlaması, tamlamanın, isim tamlamasının tamla, tamlayanı olarak da karşıma çıkabilir. Burası önemli. Lütfen dikkat. Bir isim tamlamasının tamlayanı olarak gelen bir iç cümleden bahsediyoruz. Örneğimize bakınca daha iyi anlayacağız. Örneğin düşman şehre geliyor haberi artık her tarafa yayılmıştı. Burada temel cümlem yayılmıştı. Ama cümlede görünen bir tane yüklemli, kendi içerisinde alınabilecek, seç ya da kes kopyala alabilecek bir cümlem var senin orada. Düşman şehre geliyor. Peki düşman şehre geliyor ayrıca bir cümle olarak kullanılmış mı? Kullanılmamış ki. Bu cümlenin içine yedirilmiş. Ne olarak yedirilmiş? Tamlama olarak yedirilmiş. İsim tamlamasının tamlayanı olarak. Nasıl yani? Örneğin düşman şehre geliyor haberi diyecek olduğumda isim tamlamasıdır. Haberi tamlanandır. Düşman şehre geliyor tamlayanıdır. Ha, demek ki iç cümle isim tamlamasının tamlayanı olarak da karşıma çıkabilirmiş. Artık ev alma komşu al atasözünün hükmünün kalmadığına inanıyorum. Temel cümle inanıyorum. Ama bu cümlenin içerisinde ev alma komşu al şeklinde bir iç cümle var. Atasözünün ifadesiyle beraber bir tamlama oluşturulmuş. Burası da bir iç cümledir. Dolayısıyla ev alma, komşu al şeklinde iç cümleden bahsedebiliyorum.
Bir de Türkçe'de iç cümle yardımcı cümle ya da edat grubu olabilir. Buna da dikkat edelim. Onun örneği ise şu şekilde. Gönül Anadolu'da Yunus Emre'nin taştın yine deli gönül sular gibi çağlar mısın gibi şahlanır. Lütfen dikkat. Gibi ifadesiyle cümle verilmiş. Eğer iç cümle gibi ifadesiyle verilebiliyorsa bu anlamda da edat grubu şeklinde alınır. Ama iç cümle midir? Yapısı bakımından evet iç cümledir diyeceğiz. Dolayısıyla iç içe birleşik cümlenin karşımıza çıkma ihtimali olan değişkenlerini görmüş olacağız. İlgi cümlesi. İlgi cümlesi de bir birleşik cümle türüdür yapısı bakımından. İlgi cümlesi neyle kurulur? Ki bağlacıyla. Ki bağlacıyla birbirine bağlanan bağımsız cümlelerden oluşur. Yardımcı cümle ana cümleyi genellikle nesne ve zarf göreviyle tamamlar. Yani sizin burada dikkat edeceğiniz şey, özellikle dikkat, ki'den önce bir zarf ya da nesne, ki'den sonra bir zarf ya da nesne söz konusu mu değil mi? Yalnız ki'li birleşik cümlelerle ilgili, ilgi cümlesiyle ilgili şunu mutlaka göz önünde bulunduralım. Çünkü geleneksel dil bilgisi kitaplarında çokça geçmeyen bir bilgidir. Normalde Türkçe'de asıl cümle, temel cümle, temel yüklem nerede bulunur? Sonda der dediğinizi duyar gibiyim. Evet, Türkçe'de normalde temel cümle sonda bulunur. Örneğin seviyorum dedi ifadesinde, hatırlayın iç, içe birleşik cümlesinde dedi ifadesi sondadır, temel cümledir. İç cümle, yardımcı cümle ise seviyorumdur. Ama ilgi cümlesinde bu değişebilir. Neden? Buradaki ki bağlacı Farsçadan aldığımız bir bağlaç ve Türkçenin cümle yapısını birazcık değiştirebiliyor ya da ters diyebiliyor. Şöyle düşünelim. Şu örnek üzerinden daha doğrusu gidelim, bizim için daha açıklayıcı olacaktır. Örneğin duydum ki unutmuşsun rengini gözlerimin. Gözlerimin rengini unutmuşsun. Peki gözlerimin rengini unutmuşsun, duydum diye çevirirsem ne olur? Doğrusu olmaz mı? Evet, doğrusu bu. Çünkü ne duydum diye sor. Gözlerimin rengini unutmuşsun, bunu duydum. E normalde böyle olması gereken bir cümle ne olmuş? Duydum ki gözlerimin rengini unutmuşsun şeklinde verilmiş. Yani temel cümle başta verilmiş, yardımcı cümle sonda verilmiş. Ha, işte demek ki ki'li birleşik cümlelerde temel cümle başta da gelebilirmiş. Bir örnek daha, tut ki karnım acıktı. Burada karnım acıktı ifadesi de acıktı mı temel yüklemi oluşturuyor, tut mu oluşturuyor? Tabii ki tut oluşturuyor.
Karnım acıktı, tut, varsay demek istiyor. Dolayısıyla bu şekilde bir mantıkla ilerleyeceğiz. Birleşik cümle midir? Birleşik cümledir diyeceğiz. Mantığını buna göre kuracağız. Sadece yan cümle ile temel cümle yer değiştirmiş olabilecek diyeceğiz ve mantığımızı buna göre işleteceğiz. Bir de yardımcı cümlenin temel cümleye çoğunlukla nesne ve zarf olarak bağlandığını göz önünde bulunduracağız. Hocam ögeleri nasıl ayıracağız diye soracak olduğunuzda kirli birleşik cümlelerde cümlelerin her biri kendi içerisinde ögeleri bulunur. Yardımcı cümle temel cümleyle hangi ilgiyle bağlanmışsa o söylenir. Yani şunu demek istiyorum. Bizim örneğimiz üzerinden gidelim. Duydum ki gözlerimin rengini unutmuşsun. Bir kere kendi içinde bunların ögelerini bulabilirim. Duydum, ben duydum. Özne yüklem. Gözlerimin rengini unutmuşsun, unutmuşsun. Kim? Sen. Neyi unutmuşsun? Gözlerimin rengini. Ögelerini buldum, buldum. Peki bunları birbirine bağlayacak olursam yan cümle hangisiydi? Gözlerimin rengini unutmuşsundu. Peki gözlerimin rengini unutmuşsun neye bağlanıyor? Duyduğuma. Nasıl bağlanıyor ya da ne diye bağlanıyor öge olarak? Nesne olarak bağlanıyor. Ne duydum sorusuna cevap veriyor çünkü. Bu söylenilir. Dolayısıyla mantığımızı bu şekilde kurduğumuz sürece ilgi cümlesinin çözümlemesini, mantığını oturtmuş oluruz. Şartlı birleşik cümle de birleşik cümle özelliklerinden bir tanesidir. Bir temel cümle ve onun şartı olan bir cümleden oluşan birleşik cümlelerdir. Şart cümlesi tek başına yargı bildirmez. Ana cümleye zaman, şart, sebep ve benzetme yönlerinden tamamlar. Onun zarfı olarak kullanılır. Dolayısıyla şu örneğe bakacak olduğumuzda hayat bayram olsa ne güzel olur. Burada temel cümle ne güzel olur ifadesi üzerinden geliyor. Şartım ne peki? Hayat bayram olsa şeklinde. Burada dikkat edilmesi gereken bir notum var. Ona dikkat edelim. Türkçe'de dilek şart eki S S A. E zaten şartlı bileşik cümleler çoğunlukla S S A ile yapılıyor. Ama lütfen dikkat. Eğer S S A yan cümlede ise şart, temel cümlenin yükleminde ise aslında dilek anlamındadır. Bunu göz önünde bulunduralım. Örneğin ah bir zil çalsa diye cümleyi bitirirsem buradaki S S A dilek anlamını verir. Ama zil çalarsa kantine gideriz, mutlu oluruz dersem dikkat et, S S A yan cümlede kalıyor. Dolayısıyla şart anlamını taşıyordur. Türkçe'de yapısına göre cümlelerde basit cümle, birleşik cümle yanı sıra bir de sıralı cümleler söz konusu olabilir. Sıralı cümleler de kendi içerisinde ikiye ayrılır. Ne diye ayrılır? Bir, bağımsız sıralı cümle. İki, bağımlı sıralı cümle. Lütfen dikkat. Bağımsız sıralı cümle, Bağlı sıralı cümle. Bir kere önce sıralı cümlenin ne demek olduğunu söyleyelim. Sıralı cümle en az iki tane cümlenin birbiri e, iç içe kullanılması demektir. İki tane cümle kullanılacak olduğunda bir yapıda o zaman sıralı cümle oluşur. Bağımsız sıralı cümle eğer bu cümleler arasında herhangi bir öge ortaklığı yoksa, yani şekilce bir beraberlik gösteren bir öge söz konusu değilse bağımsız sıralı cümle olur. Ögeler arasında şekilce ortaklık yok dedik. Ortaklık nerede var sadece? Anlam yakınlığındadır. Yani bu cümlelerin bir arada bulunmalarının sebebi aralarındaki anlam yakınlığıdır. Özne, tamlayıcı ve yüklemleri ortak değildir. Öznesi ve tamamlayıcı ögeleri ortak değil. Hiçbir ögesi ortak olmayacak. Peki nasıl birbiriyle ilgili olduğunu anlıyoruz? İki cümle arasında virgül, noktalı virgül, noktalı virgül anlamında olduğu zaman bazen de ve ile bağlacı söz konusu olabilir. İle değil pardon, ve bağlacı söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu şekilde birbirine ba- bağlanmış cümleler söz konusuysa ama kendi içerisinde özerklerse, yani hiçbir e, birbiriyle doğrudan şekilce birlikteliği yoksa biz bunlara bağımsız sıralı cümleler diyeceğiz. Şu örnek üzerinden gidecek olduğumuzda daha açıklayıcı olacaktır. Bağımsız sıralı cümlelerin mantığını tam olarak anlayabilmek için örneklere iyi bakmak gerekir. Şu örnekte sıralarda oturacak yer kalmadığı için yeni gelenler ayakta durdular ve anneler hasta çocuklarını dizlerine oturtabilmek için duvar diplerine çömeldiler. Bu örnekte iki bağımsız cümle vardır. Birinci cümle sıralarda hasta çocuklarını dizlerine oturtabilmek için duvar diplerine çömeldiler onlar cümlesi. İkinci cümle ise V'den sonra gelen cümle, dolayısıyla iki tane ayrı bir cümleden bahsediyoruz. Bu şekilde bakacak olduğumuzda ayakta durdular yüklem. Yeni gelenler özne. Sıralarda oturacak yer kalmadığı için zarf tümleci ve cümle dışı öge zaten. Bu bağlayıcı unsur. Virgül noktalı virgül işlevinde olduğu için bunu ayrıca bağlı cümle demeyeceğiz. Dolayısıyla buraya kadar olan kısım bir cümle miydi? Evet. Peki bundan sonrası çömeldiler yüklem, anneler özne. Hasta çocukların dizlerine oturtabilmek için zarf tümleci, duvar diplerine yer tamlayıcısı. İki tane cümleyi ayrı ayrı bakacak ya da inceleyecek olduğumuzda bu cümlelerde herhangi bir öge ortaklığı söz konusu değil.
Daha da basit bir örnek üzerinden gidecek olursak, örneğin Ali içeri girdi ve herkes ayağa kalktı. Lütfen dikkat. Ali içeri girdi. Girdi yüklem. Kim? Ali. Ne yöne? İçeri. Ha, dolayısıyla bu şekilde bakacak olduğumuzda burası bir cümle mi? Evet. Herkes ayağa kalktı diyecek olduğumuzda e, o da kendi içinde bir cümle. Bu cümlelerin herhangi bir öge ortaklığı var mı? Nesne ya da tümleç olarak yok. Özneleri de farklı, yüklemleri de farklı, tümleçleri de farklı. Dolayısıyla arka arkaya iki tane cümle verilmiş. O zaman biz buna bağımsız sıralı cümle diyeceğiz. Peki bağımlı sıralı cümle nasıl karşıma çıkar? Orada şuna dikkat ediyorum. Sıralı cümlelerin bütün ögeleri ayrı olabildiği gibi bazıları da ortak olabilir. İşte bu ortaklık üzerinden bağımlılık oluşuyor. Öge ortaklığı söz konusu olursa bağımsız, şey bağımlı sıralı cümle oluşur diyeceğiz. Şöyle ele alacağız. Şu örnekler üzerinden gideceğiz. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Lütfen dikkat. Mart baktırıyor, Mart yaktırıyor. Ama tek başına düşünecek olduğumuzda Mart bak, kapıdan baktırır bir cümledir. Mart kazma kürek yaktırır bir cümledir. Ben bunları birbirine yedirmişim, özneyle de ortaklık kurmuşum. O zaman bağımlı sıralı cümledir. Mallarımızı önce çaldılar, sonra geri bize sattılar. Mallarımızı çaldılar. Mallarımızı sattılar. Dikkat ederseniz onlar çaldılar, onlar sattılar. Öznesi ortak. Mallarımızı derken de nesnesi de ortak. Öznesi ve nesnesi ortak olabilir ama dolayısıyla öge ortaklığı var. Dolayısıyla bağımlı sıralı cümledir. Merdivenleri kardeşin yıkasın, sen de sil. <clears throat> Bu arada burada evet özneler ortak değil. Kardeşin yıkasın, kardeşin, sen ayrı ayrı özneler. Ama dikkat, merdivenleri yıkasın, merdivenleri sil. Nesne ortaklığı söz konusu. Evet, herhangi bir öge ortak olduğunda biz bağımlı sıralı cümle diyeceğiz. İnatçı adama dil döküyor, sürekli yalvarıyordu. Adama dil döküyor, adama yalvarıyordu. Dikkat, burada dolaylı tümleç bir şekilde ortak. E bir de gizli özne olarak o diyecek olduğumuzda o da ortak. Öge ortaklığı söz konusu, biz buna bağımlı sıralı cümle diyeceğiz. Bağlı cümle de cümle türlerinden bir tanesidir. Yapısına göre cümle çeşitlerinden bir tanesidir. Bağlı cümle, bağımlı sıralı cümleyle karıştırmayacağız. Bağlı cümle diyoruz burada. Burada bağlaçlar devreye giriyor. Cümle başı bağlaçları özellikle ama, fakat, lakin, oysa ve diğerleri ile birbirine bağlanan ve aralarında bu cümle bağlı, başı bağlacının işlevine bağlı olarak bir anlam ilgisi bulunan cümlelerin kurduğu cümle tarzıdır.
Yani iki tane cümlem olacak. Arada ama, fakat, lakin, oysa gibi bağlaçlarından bir tanesi söz konusu olacak. Bu bağlaçların her ne kadar hani tanım, tanımlamalarda bağlaçların anlamı yok desek de cümle içerisinde sonuçta görev yükü var. Dolayısıyla dolaylı da olsa bir anlam katma olayı var. Biz bunların üzerinden aslında bağlı cümleyi oluşturuyoruz. Örneğin ama, fakat, lakin, oysa gibi ifadeler olumlu cümleyi olumsuza çevirir. Ya da cümle içerisinde dikkat edecek olursanız bağlaçlar sebep, sonuç, benzerlik gibi çeşitli anlam ilişkileri kurarlar. İki cümle arasında bu şekilde sebep, sonuç, benzerlik gibi anlamlar söz konusu olursa ya da olumluluk, olumsuzluk da olabilir. O zaman bağlı cümle oluşur. Bağlı cümlenin mantığı iki cümleyi birbirine bağlayan bir bağlacın olması ama bu bağlacın dolaylı da olsa bir anlam katmasıdır. Lütfen dikkat. Burada aslında önemli olan bir konu var. Ve acaba bağlı cümle yapar mı yapmaz mı? Ve eğer cümleye dolaylı bir anlam katıyorsa evet bağlı cümle yapar. Ama ve virgül, noktalı virgül işlevinde ise sadece, yani iki cümleye ayrı bir anlam katmamışsa ya da anlamı yönünü değiştirmemişse o zaman yapmaz. Ha, demek ki buna göre V'nin konumunu da sorgulayacağım. Örneklere bakacak olduğumda özellikle V'den başlayarak bu sırada İstanbul kıtlığın mutlak tehdidi altında günlük tedbirlerle yaşıyordu. Ve, ve bitabi şehir halkı homurdanmaya başlamıştı. Lütfen dikkat. Burada ve cümleye ayrıca bir anlam, doğal olarak, sonuç olarak gibi bir anlam katıyor. Ve anlam katacak olduğunda yine bağlı cümle yapabilir. Bunu göz önünde bulunduralım. Diğer örneklerimize bakacak olduğumuzda her büyük şehir az çok böyledir. Fakat İstanbul başka türlü değişti. Lütfen dikkat. Burada fakat cümlenin anlamını değiştiriyor ve iki tane cümleyi birbirine bağlıyor. Her büyük şehir az çok böyledir cümlesi ile İstanbul başka türlü değişti cümlesini birbirine bağlıyor. Anlam ilişkisi olarak da etkiliyor. Dolayısıyla bağlı bir cümledir. Bu şekildeki bir mantıkla bakacak olduğumuzda ama, fakat, lakin, oysa ve, ve benzeri şeklinde bağlaçlar söz konusu olduğunda evet bağlı cümle söz konusudur şeklinde ele alabiliriz. Yüklemin türüne göre cümleler diyecek olduğumuzda ise Türkçe'de bir kere şunu göz önünde bulunduracağız. Türkçe'de yüklemler ya isimdir ya da fiildir. Eğer yüklemim isimse, örneğin ben Kadir Hocayım diyecek olduğumda hocayım ifadesi isim mi? İsim. O zaman yüklemim isim cümlesi diyeceğiz.
Eğer yüklemin bir fiilse fiil cümlesi diyeceğiz. Örneğin Kadir Hoca ders anlatıyor diyecek olduğumda anlatıyor bir fiil mi? Fiil. Dolayısıyla yüklemin türüne göre, tür ifadesine orada dikkat, ben buna fiil cümlesi diyeceğim. Yüklemin türüne göre cümleler ikiye ayrılıyormuş. Yüklemi isim olanlar, yüklemi fiil olanlar şeklinde. Yüklemin yerine göre cümleler diyecek olduğumda ise yüklemin yerine göre yüklem nerede diye bakıyorum. Dolayısıyla yüklem sonda ise, ki Türkçenin normal cümle kuruluşu bu şekildedir. Yüklem sonda ise biz buna kurallı cümle, eğer yüklem sonda değil ise biz buna devrik cümle diyeceğiz. Yani seni seviyorum ifadesi kurallı cümle, seviyorum seni diyecek olduğumda devrik cümledir. Peki kesik cümle ne Türkçe için bakacak olduğumuzda kesik cümle genellikle yüklem de dahil olmak üzere herhangi bir ögesi bulunmayan, söylenmek istenen, dinleyenin anlayışına bırakılan cümle çeşididir. Örneğin dikkat, aslında burada demek istediği dikkat ediniz. Ha, dolayısıyla bu şekilde bir e, ifade eksikliği söz konusuysa biz buna kesik cümle diyoruz. Senin adın Kadir mi? Evet diye cevapladı. Buradaki evet ifadesi bu arada aslında tek başına artık bir cümle özelliğidir ama kesiktir. Evet öyledir, evet Kadir'dir gibi bir mantığı biz tamamlıyoruz. Aynı şekilde şu örneğe bakalım. Bir yararı yok ama, lütfen dikkat, amadan sonra bir yargının geliyor olması gerekir. Dolayısıyla biz buna kesik cümle diyeceğiz. Anlamına göre cümleler, evet bu e, en kasıntı konularımızdan bir tanesidir. Türkçe'de anlamına göre cümle diyecek olduğumuzda olumluluk, olumsuzluk, soru cümlesi, emir cümlesi, ünlem cümlesi, dilek cümlesi şeklinde sınıflandırmalar yapılabilir. Buradaki en kasıntı mevzu olumluluk ve olumsuzluk ifadesidir. Olumluluk ve olumsuzluk ifadesini biz hani biçimce ve anlamca diye ayırabiliriz. Ama Ö S Y M'nin şimdiye kadar sorduğu sorulara bakacak olduğumuzda temel mantık şudur. Kardeşim, oradaki yargı gerçekleşiyorsa olumlu, yargı gerçekleşmiyorsa olumsuz olarak alacaksın. Yani ben seni seviyorum ifadesinde sevmek eylemi, yargısı gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Olumludur. Ben seni sevmiyorum diyecek olduğumda eylem gerçekleşmiyor değil mi? Onu da olumsuz olarak alacaksın. Temel mantığı bu şekilde kurduğumuz zaman bu konuda yanlış yapmayız. Bizim için belirleyici olacaktır. Eylem gerçekleşiyor mu? Eylem gerçekleşmiyor mu?
Soru cümlesi diyecek olduğumuzda ise soru cümlesinin mantığını şöyle kuracağız. Cevap bekleniyor mu, beklenmiyor mu? Eğer cevap bekleniyorsa soru cümlesidir. Beklenmiyorsa sözde soru cümlesidir. Bu kazağı kaça aldın diye soracak olduğumda cevap bekliyorsam bu bir soru cümlesidir. Bu kazağı kaça aldığımı hiçbir zaman için bilemeyeceksin. Ben cevap beklemiyorum ki. Dolayısıyla sadece sözde soru cümlesi kullanmışımdır burada. Emir cümlesi diyecek olduğumuzda yapılması istenen ya da istenmeyen eylemleri ifade eden ve genellikle yüklemi emir kipiyle oluşturulan cümle türüdür. Dolayısıyla emir mantığında bir ifade ya da cümle görecek olduğumuzda emir cümlesidir diyeceğiz. Arkadaşım ders çalış, çalış diyecek olduğumda al sana bir emir cümlesi şeklinde ele alabilirim. Ünlem cümlesi dediğimiz cümleler ise ünlemle yapılan veya ünlem ifade eden cümlelerdir. Ünlem cümlelerinde mutlaka bir düşüncenin anlatılması gerekmez. Duygu ifadesi de olabilir. Dolayısıyla sevinçtir, mutluluktur, acıdır, özlemdir, öfkedir, coşkudur gibi bir şey söz konusu olduğunda ya da duygu söz konusu olacak olduğunda bu bir ünlem cümlesidir diyebiliriz. Örneğin ne efsunkar imişsin ah ey didar-ı hürriyet diyecek olduğumda eydir, ahtır vesairedir zaten bize ünlem olması gerektiğini anlatır.